Neco telefon çalıyor. Neco.
Oh!
Telefona bak ya.
Demir ne yapıyorsun ya?
Telefona bak, telefona.
İnsan düşmanı böyle uyandırmaz Demir.
Bak telefona bak.
Ya of! Bu da alacaklı gibi. Alo efendim Mehmet, ne var?
Necmi abi, uyandırdım biliyorum ama mevzu çok önemli abi.
Ne abi sabah sabah bu kadar önemli mevzu? Ne var Mehmet söyle, Allah'ını seversen söyle.
Abi Hakkı Bey tatildeyken kendi yerine şirketin başına Nil Hanım'ı geçirecekmiş. Birine söylerken duydum.
Hangi Nil bu? Demir'in stajyeri Nil mi?
Evet Necmi abi o.
Aa tamam Mehmet, çok sağ ol. Demir. Allah! O Allah Allah! Ne insan gibi uyanıyorsun, ne insan gibi uyandırıyorsun ya sen.
Ödümü kopardım be.
Kalk oğlum, şirket elden gidiyor. Sen burada lala gibi uyuyorsun ya.
Ne şirketi oğlum, ne çeviriyorsun gene?
Abi yemin ederim bu sefer ben bir şey çevirmiyorum, babam bir şey çeviriyor.
Ne oldu, babama bir şey mi oldu?
Baban turp gibi, babanın hiçbir şeyi yok. Baban tatile giderken şirketin başına Nil'i geçiriyor abi.
Ne ne ya?
Oğlum senin eski stajyerin Nil yok mu?
Aa, şey diyorsun sen, optik itici diyorsun sen.
Aynen öyle.
Kanka bir şey diyeyim mi? İsteyen istediğine geçirsin. Babam yeter ki bana bulaşmasın.